Yeni bir videomuzdan herkese merhaba. Bugün başında uzun süre beklemeden çocuklarımızın, herkesin, sizlerin sevebileceği oldukça kolay yayla çorbası tarifi. Malzemeler: iki su bardağına yakın yoğurdumuz var. iki tane yumurta sarısı, iki yemek kaşığı un, bir limon suyu. Siz isteğe bağlı yarım limon suyu da kullanabilirsiniz. Sıvı yağ, tereyağı, tuz, bir litre su, bir çay bardağı pişmiş pirinç, bir su bardağına yakın nohut, yine haşlanmış olarak. Çorbanın sosu için tereyağı, nane, servisteki sosumuz için de yine tereyağı, pul biber, tatlı toz biber ve şunu da belirtmek isterim ki bu çorbamıza toplamda dört yemek kaşığı un kullanacağız. Çorba beklerken üstte su oluşup dibe çökmesin diye tabanında unla bağlayıp çorbamızı daha lezzetli olmasını da sağlıyorum. Ve kokusu çıkana kadar iki yemek kaşığı unu yağsız çeviriyorum. Sıvı yağ ilavemizi yapıyorum. Biraz da tereyağı kattıktan sonra unumuzu bir miktar daha kavuruyorum. bir litre suyumuzu da ilave ettikten sonra şöyle güzelce karıştırıp kaynamaya bırakıyorum. Bu arada meyhanemizi hazırlayalım. Yoğurdumuzu, iki kaşık unumuzu ve limon suyumuzu ilave ettikten sonra tabii ki yumurta sarımızı da unutmayalım. İyice çırpıyoruz. Ocakta kaynayan suyumuzdan meyhanemize ilave edip tekrar şöyle güzelce karıştırdıktan sonra ocakta kaynayan suyumuza yavaş yavaş ilave ediyoruz. İçinde limon suyu olduğu için de kesinlikle bir kesilme problemi yaşamazsınız. Hiç tereddüt etmeyin. Şöyle bir kaynamasını bekliyorum.
Bu arada naneli sosumuzu da hazırlayalım. Bir kaşık tereyağımızı, şöyle bir tatlı kaşığına yakında nanemizi kavuralım. Kaynayan çorbamıza yakmış olduğumuz tereyağı ve nanemizi ilave ediyoruz. Damak tadımıza göre tuzumuzu da ilave ediyoruz. Nohutlarımızı, pirincimizi ilave ettikten sonra beş dakika bütünleşsin diye kaynamaya bırakıyoruz. Pişen çorbamızı sunum tabağına aldım. Şöyle güzelce tereyağlı, pul biberli, tatlı toz biberli sosumla servis yapıyoruz. Bu çorbamız hem kolay, hem lezzetli, hem pratik diyerek iftar ve sahur sofralarınızın baş tacı yayla çorbanız mis gibi kokusuyla hazır. Yapanlara kolay gelsin.